Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mangala oyununu tanıyacağız. Mangala Türk zeka oyunlarından biridir. Şimdi 12 tane böyle haznemiz var.
Haznemiz var. İki tane de hazine bölgemiz var arkadaşlar. Bu çukurların hepsine dörder tane dizeceğiz.
Dizelim. Evet. Şöyle hepsine dörder tane. Bazı oyunlarda yedek taşlar çıkabiliyor. Ben hemen rakibime yardım edeyim. Şöyle, ay, pardon. Son taşımı da koydum. Tam 5 tane.
Bu şekilde diziyoruz arkadaşlar.
Benim tarafımda soldan sağa doğru taşları atacağım ama arkadaşımın tarafında sağdan sola doğru.
Sağdan sola doğru. Başla.
Bunu başlatmak için taş kağıt makas olarak biz başlatacağız. Hadi bakalım. Tamam, sen başlıyorsun. Evet, bakın. Ama bir şey daha var. Atarken bulunduğumuz yere, başlattığımız yere
Bir tane taş kalmak zorunda.
kalma yok. Evet, doğru.
Bir de bu taş son hazneye geldiyse, hazine kutusuna geldiyse oradaki sıra tekrar sizde oluyor. Yani sıra tekrar bende.
Ama bu arkadaşımın haznesi, bu ise benim haznem.
Oynadım.
Asla karıştırmayın. Bazen yanlışlıkla şu taraflara doğru gidiyorlar ama bu tarafa gideceklerini de öğrensin. Şimdi sıra bende olduğu için hazne düştü ve yine sıra bende. En soldakini dağıtmak istiyorum. Şimdi arkadaşım oynuyor.
Arkadaşlar şimdi burası tek oldu.
Tek
Eğer burası çift sayı olsaydı ben buradaki taşları alıp kendi hazneme atıyordum.
4 olsaydı alıp kendine atıyor ama 3 olduğu için atamıyor. Şimdi ben de bir bakayım. Tamam. Ben bunu oynamaya karar verdim.
Arkadaşlar şimdi şu şekilde sıra yine bende. Bu da tilki kuralı. Bu şekilde boşluk doldurduğumuzda taşları kendi haznemize alıyoruz.
Alıyoruz.
Yani kendi taşımızı.
Şimdi direkt arkadaşımdan sıra bana geçiyor. Bu arada tilki kuralı yaptığımızdan sonra sıra yine onda olmuyor. Sıra arkadaşım yani bana geçiyor. Rakibine geçiyor. Şimdi sıra hazneme düştüğü için yine sıra bende. Şöyle dağıtıyorum hepsini. Kaç oldu?
5.
2, 4, 5. Çift sayı olmadı. Tek sayı oldu. Şu taşları ben alayım. Bunlar yedek çıktı. Şimdi evet.
Ben bunu bu şekilde oynadım.
Bunu bu şekilde oynadım. Bunu bu şekilde oynadım.
Arkadaşım da yine sıra. Arkadaşım devam ettiriyor. Şimdi ben tilki kuralı yapıp şu dörtlüyü ve attığım taşımı ben hazneme alıyorum.
Şimdi bunu bu şekilde oynadım arkadaşlar. Bu şekilde.
Ve sıra onda olduğu için iki kere sıra bende attı ve ben attım. İki hazne buraya düştü. Şimdi yine sıra onda. Hadi bakalım. Ben de çok meraklıyım. Kim kazanacak acaba? Amaç bu oyunda haznesinde en çok kim taş biriktiren kazanır.
Hazine kutusunda en çok taş olması.
Ay, iki tane attım. Şöyle hepsini atalım.
Şimdi ben bunu oynadım.
Şimdi bu oyun çok düşünce gerektiriyor.
Oynadım.
Ben de şöyle tilki kuralı yaptım tekrardan. Şimdi bir tilki kuralı gelmeden şunu dağıtalım. Bu oyunda önemli olan kazanmak değil, eğlenmek.
Arkadaşlar şimdi o buradan başladı. Benim kendi hazneme atmadan buraya attı.
Yani atmayacağız.
Benim hazneme atmaması gerekiyor.
Bu kadar da çok da uygun. Size de bu oyunu tavsiye ederiz. Böyle bir yaş üstü, yani 5, 6, 7 yaş olanlar oynayabilir bu oyunu. Çok eğlenceli bir oyun zaten. Düşünce gücünü gerek. Bakın çift sayı oldu. 2. Ve bunları kendi hazneme atıyorum.
Bunu alıyorum. Tilki kuralı.
Bakın 0.
Şimdi arkadaşlar bitti.
Bu geriye kalanları ben alıyorum.
O yüzden onu bu alıyor.
Bakalım kim kazandı.
Bir sayalım.
O. Sayabilirsiniz. Biz şöyle yaptık.
Direkt şu şekilde koyuyoruz.
Direkt şöyle koyarak anlayacağız. Bakalım kim kazandı. Bu oyunda eşit kalma durumu da var ama iki taşla arkadaşım kazandı.
Ben kazandım.